Büyükşehir Okçusu Hazal Dünya Rekoru Kırdı. Muğla Büyükşehir Belediyesi okçularından Hazal Burun, Antalya'da düzenlenen milli takım seçmelerinde 598 puanla gençler, büyükler Avrupa ve dünya rekorunu kırdı. Okçuluk milli takımına seçilen Hazal Burun ve Emircan Haney, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün'ü ziyaret etti. Başkan Gürün, sporcularımızla gurur duyuyoruz. Sporcularla gurur duyduğunu söyleyen Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, Büyükşehir Belediyesi sporcumuz Hazal Burun, Antalya'da düzenlenen Salon Federasyon Kupası ve Milli Takım Seçme Yarışması'nda, makaralı yay bireyselde aldığı puanla Avrupa ve Dünya rekoru kırdı. Hedeflerine ulaştığı için Hazal kızımızı kutluyorum. Aynı zamanda okçuluk milli takımına seçilen Hazal Burun ve Emircan Hane'yi kutluyorum. Okçularımızın Hırvatistan'da düzenlenecek olan Salon Avrupa Okçuluk Şampiyonası'nda başarılı olacaklarına inanıyorum. Okçularımızın onun bugünlere gelmesinde büyük pay sahibi olan antrenörümüz Doktor Ejder Sözen'i kutluyorum, dedi.
Tebrik ediyorum. Sen çok iyisin. Senin sayende biz çok iyiyiz. <laughs> Hadi bakalım geç. Merhaba. Ne haber aslan? İyisin. Ha? Sağ ol. Bir şey olduğu için diye öyle benim kadar heyecanlanmadı herhalde, bilmiyorum. <laughs> Çok mutlu oldum ya. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir şey.
Biz bir ne yapacağız kaygısına düşmeden biz işimize odaklanabiliyoruz. Bu da sizler sayesinde, sizin sevginiz ve desteğiniz sayesinde.
Bu ekibin çok önemli ekip başı olarak onun önemi çok büyük yani. Ama motivasyon dediğimiz hadise bu işte. Yani bir takım olma. Takım ruhu içinde kendine güvenme. Zaten şu anda siz çıktığınız zaman sahneye tahmin ediyorum diğerleri bir tereddüt geçiriyor. Yine ne yapar bunlar diye. Değil mi? Sizin bir tereddüt geçirdiğiniz falan yok artık, değil mi? Aslanlar gibi çıkıyoruz.
Çok gururlandım. Bunu duymayı beklemiyorum. Hani rastgele bir aile beni durdurdu ve bunu söyledi. O zaman işte başardığımı kendi içimde artık tamamen emin oldum. Dedim sen gerçekten iyisin yani yolun uzun.
Mükemmel bak bu çok yani örnek olabilmek değil mi? İdol olan. Kutluyorum, tebrik ediyorum.
Hazal Burun, 19 yaşındayım. Salon Federasyon Kupası milli takım seçme yarışmasıydı. Orada sıralamada 598 puan atarak dünya ve Avrupa rekoru kırdım. Ve ayrıca milli takıma salon Avrupa Şampiyonası Hırvatistan'a gitmeye hak kazandım. Çok güzel bir dönem geçiriyorum. Çok güzel bir yıl geçiriyorum. Çok güzel olacağına eminim. Ki salon Avrupa Şampiyonası'nda da inşallah Avrupa Şampiyonu olmayı hedefliyorum.
Merhabalar, ismim Emircan Haney. 14 yıldır okçuluk yapıyorum. Muğla Büyükşehir Belediyesi adına yarışıyorum. En son Salon Federasyon Kupası'na katıldık. Antalya'da düzenlendi. İki ayaklı bir seçme yarışmasıydı.
Hazal'la birlikte belirlenen A baraj puanlarını geçerek tekrar milli takımda forma giymeye hak kazandık. Yarışmayı 300 tam puan atarak sıralamayı birinci bitirdim ve bronz madalya kazandım. Şubat'ın 18-25'inde Hırvatistan'da Salon Avrupa Şampiyonası olacak. Hazal'la birlikte oraya katılacağız. Tekrardan milli marşımızı, bayrağımızı göndere çekip İstiklal Marşımızı Avrupa'da okutmak istiyoruz Hazal'la birlikte.
Şimdi Antalya'daki yarışma 2024 yarışma sezonunun ilk yarışmasıydı. 2024'de iyi bir başlangıç yapmak istiyorduk. 2023 bizim için çok iyi geçmişti. Bu Antalya'daki ilk yarışma Salon Federasyon Kupası. Federasyon Kupası ismini taşıyor ama önümüzdeki ay Hırvatistan'da yapılacak olan Salon Avrupa Şampiyonası'nın milli takımını belirleyecek olan sistemin ikinci ayağı şeklindeydi. Yani milli takım seçmesi niteliğindeydi. Bu bizim için daha öncelikliydi. Ekip olarak tüm yarışmalara hazırlandığımız gibi çok iyi hazırlandık. 8 kişilik bir kadroyla gittik oraya. Yarışma bizim için beklediğimiz gibi geçti, hazırlandığımız gibi geçti. Puanlarımız gayet yüksekti. Çok temiz puanlar geldi. Özellikle Hazal'ın orada 299-299 toplam 598 puan olarak elde ettiği puan mevcut hem Avrupa hem dünya rekorunun hem büyükler hem gençler rekoru olarak yeni rekor olarak kayıtlara geçecek. Federasyonumuzda ilettik. Onlar da takip ediyorlar zaten. Dünya Okçuluk Federasyonu'na bu rekorun tesciliyle ilgili müracaat yapıldı. En kısa zamanda kayıtlarda da bu rekoru göreceğiz. Bu yolda biz çalışıyoruz. Düzenli olarak çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Gürün'ün bize sağladığı hem ortam hem destek kesinlikle çok huzurlu, çok güvenli. Biz de bu şartlar altında rahat çalışabiliyoruz. Kendisine tüm destekleri, emeği ve sevgisi için ayrıca teşekkür ederim.